Vocabulary Reading serimiz. Okuma yapacağız ve kelime yapacağız. Öncelikle buradaki amacımız kelimeleri öğrenmek arkadaşlar. Genelde on tane kelimemiz olacak ve bu on kelime üzerinde e, çeşitli egzersizler yapacağız. Başlayalım. Tanımları olacak, küçük egzersizler ve en, en sonda küçük bir okuma parçası olacak bu kelimelerle alakalı. Biraz tematik gideceğiz bu kısımda. E, burada da gördüğünüz gibi ilk bölümde Financial Systems, yani finansal sistemle alakalı kelimeler olacak. Aslında genel geçer her yerde gördüğümüz kelimeler ama finansal ekonomi bakımından kullanımlarına dikkat edeceğiz. Şimdi başlayalım isterseniz. Çeviri yaparken de kelimelerin yanı sıra eş anlamlarını falan da ilerleyen bölümlerde vereceğiz. Çeviri yaparken çeviri yöntem teknikleri üzerine duracağız. Cümlelere nasıl yaklaşmamız gerektiği, kelimeleri cümleleri nasıl kullanmamız gerektiği, bunları da reading comprehension gibi yapacağız arkadaşlar. Şimdi birinci kelimeye baktığımızda allocate kelimesi give out different amounts diyor. Şimdi allocate kelimesinin tam Türkçesi arkadaşlar vermek, dağıtmak, tahsis etmek. Yani tahsis etmek diyebiliriz. Üleştirmek, paylaştırmak gibi de bir manası var. Tahsis etmek. Şimdi açıklamada diyor ki to give out, dışarıya vermek diyor. Farklı miktarları farklı amaçlar için tamamen tahsis etmek diyebiliriz. The budget, örnek cümle. Şimdi şu gri ile çizilmiş olan yerler arkadaşlar örnek cümlelerimiz olur. Bütçe tahsis eder elli sekiz milyar dolar askeriyeye ve sadece buradaki about'un manası yaklaşık, sadece yaklaşık iki milyar dolar eğitime diyor. Örnek cümlemiz bu. Bütçe askeriyeye elli sekiz milyar dolar, eğitime ise iki milyar dolar tahsis ediyormuş, allocate ediyormuş arkadaşlar. Give out, veriyor, harcıyor. Şurada bir e, usage tip var arkadaşlar, kullanım ipucusu. Diyor ki things that be allocated. Allocate edilebilen şeyler değil mi? Yani tahsis edilebilen şeyler nedir diyor? That can be spent. Aynı zamanda harcanabilen şeylerdir diyor. Ne gibi? Money, time ve energy. Yani zaman, para ve enerji gibi diyor. Bunları allocate edebiliriz. Yani sadece para değil, zamanı da enerjimizi de tahsis edebiliriz bir şey. Commodity. Şimdi commodity kelimesi arkadaşlar. İkinci kelimemiz commodity. Commodity kelimesi tam Türkçesi emtia gibi bir manaya geliyor. Yani mali değeri olan eşya, mal, mülk. Tam manasıyla mülk de diyebiliriz. Açıklamada da böyle diyor. A thing that can be bought. Satın alınabilen bir şey diyor. İşte nedir bu? Grain, tahıl demek. Oil, yağ demek. Wood, tahta demek. Bunlar gibi yani. Tulip bulbs. Tulip bulb arkadaşlar. Tulip kelimesi soğan demek. Lale soğanından bahsediyor. Lale soğanları bir şeydi diyor. Were var burada. En değerli commodity'lerden biriydi. En değerli commodity yani mal mülk emtialardan biriydi on yedinci yüzyıl Hollanda'sında. Üçüncü kelimemize baktığımızda üçüncü kelimemiz arkadaşlar decline. Decline kelimesinin iki manası var. Birinci manası reddetmek demek. İkinci manası ise arkadaşlar düşmek, azalmak manasına geliyor. Buradaki manası ekonomiyle yani finansal sistemlerle alakalı olduğu için azalmak.
To decrease, azalmak. In power, güçte ya da miktarda diyor. Amerika'nın demir yolları düştü, azaldı. Çünkü ya da bir şeyden dolayı. Neyden dolayı? Otomobil domine ettiğinden dolayı Amerikan yaşamını diyor. Evet, dördüncü kelimemize baktığımızda equity. Equity kelimesi ise arkadaşlar normalde denklik, eşitlik demek. Buradaki manası birisinin e, bir ortak paydaki hisse değerinden bahsediyor burada. The value of one's share, birisinin hissesinin değeri arkadaşlar. Özellikle de bir diyor ki yatırımda. Bernard'ın equity'si yani değeri, payı diyelim. Bernard'ın payı in the business, işletmedeki was one third. Üçte birdir diyor. O da yaklaşık diyor üç yüz elli bin dolardır diyor. Şimdi inflation kelimesi kolay. Tam Türkçesi de hemen hemen aynı diyebiliriz. Enflasyon demek. Hemen örnek cümleye bakalım. During the rapid inflation. Bu arada rapid ne demekti? Rapid tabii ki hızlı, ani demek değil mi? Instant gibi. Instant. Hızlı enflasyon sırasında bin dokuz yüz yetmişlerdeki ya da bin dokuz yüz yetmişler in diyor değil mi? Of'u unutmayalım. Prices, fiyatlar for food, yiyecek için ve de yakıt için bazen rise, pardon rose, rise'ın biliyorsunuz ikinci hali yükseldi. Bazı zamanlar yükseldi. twenty percent in a single month. Bir ayda yaklaşık yirmi, yüzde yirmi yükselmiş diyor. Altıncı kelimemiz net. Net kelimesinin çok üstünde durmaya gerek yok. Tam Türkçesi de aynı. Giderler düşürülmüş, el, elde kalan manasına geliyor. Açıklamasında da öyle diyor. After all costs have been subtracted. Tüm maliyetler çıkarıldıktan sonra kalan miktar diyor. Yedinci kelime per capita. Per capita kelimesi önemli bir kelime. Birçok yerde karşınıza çıkabilir. Özellikle hazırlandığımız Y D S sınavındaki ekonomi pasajlarında kesinlikle çok fazla kullanılan bir kelime. Kişi başına demek arkadaşlar. Gelir başına, kişi başına. Her, zaten burada demiş ki for each person, her bir insan için. Cümlemize bakalım. Research shows. Araştırma gösterir diyor. We are likely, biz muhtemelen to sell, satacağız. on beş tane light bulb. Ampul. Light bulb bu arada ampul demek arkadaşlar. Per capita. Ne, ne için? Kişi başına per year. Yıl başına. Yani yıllık kişi başına on beş tane ampul satacağız. In medium size cities. Nerede? Tabii ki orta ölçekli şehirlerde diyor. Şimdi regulate kelimesi de Türkçe'de kullanılıyor. Regüle etmek, düzenlemek manasında arkadaşlar. Yani bunun çok genel manasında şöyle açıklanmış. Control. Direkt kontrol etmek de diyebiliriz. Aynen, kontrol altına almak, kontrol etmek. Hemen arkadaşlar örnek cümleye bakalım. Exchange is regulated. Yani takas ne oluyor? Regüle ediliyor, düzenleniyor yetkililer tarafından diyor.
dokuza baktığımızda subsidy. Subsidy kelimesi diğer önemli bir kelimemiz arkadaşlar. Y D S'nin de çok sevdiği kelimelerden birisidir subsidy. Devlet teşviği de diyebiliriz buna. Destek, finansman, devlet desteği diyoruz arkadaşlar. Money given by government. Direkt açıklaması da budur. Devlet tarafından verilen para arkadaşlar. Federal subsidies, federal teşvikler to grain farmers. Kime? Grain çiftçilerine. Grain neydi bu arada? Grain tahıl, tahıl çiftçilerine verilen federal destekler have helped, yardım etti. Onların stay yapmasına, kalmasına in business, işlet yani piyasada, business işte. Neye rağmen? üç yıllık kötü havaya rağmen diyor. Diğer önemli kelimemiz hemen hemen her yerde karşımıza çıkan bir kelime. Tam Türkçesi somut demek arkadaşlar. Gözle görülen, elle tutulan diyebiliriz. Zaten açıklamasına baktığımızda obviously açık bir şekilde gerçek olan diyor. Because it can be seen, çünkü görülebilir. Touch, dokunulabilir diyor. Hemen örnek cümleye bakalım. One tangible benefit. Bir somut faydası değil mi? Bir somut faydası. Koymanın, bunu unutmuyoruz of'u. Koymanın, niye koymanın? Elektrik kablolarını. Elektrik kablolarını koymanın bir somut faydası nereye? Underground, yer altına. Yer altına elektrik kablolarını koymanın bir somut faydası. Buraya kadar benim öznem arkadaşlar. Is a clearer, daha temiz ya da daha açık bir manzaradır. Neyin? Gökyüzünün. Gökyüzünün daha açık, daha net bir manzarasıdır diyor. Şimdi isterseniz hızlı bir şekilde bu gördüğümüz on kelimenin Türkçeleri üzerinden bir gidelim tekrar. Tekrar edelim. Şimdi allocate neydi? Ne allocate ediliyordu? Allocate edilen şeyler zamandı, paraydı değil mi? Yani dağıtılıyordu. Unutmuyoruz. Zaman dağıtılabilir, para dağıtılabilir, enerji dağıtılabilir. Yani dağıtılma, dağıtmak derken tahsis etmek, allocate kelimesi unutmuyoruz. Commodity. Commodity kelimesi mal, mülk, eşya. Ama nasıl mal, mülk, eşyaydı bu? Parasal değeri olan, aynı grain gibi değil mi? Grain. Neydi grain? Tahıl gibi. Aynı wood. Yani kereste gibi, tahta gibi demiştik. Decline. Decline kelimesinin iki manası vardı. Birincisi reddetmek, ikincisi düşmek, azalmak manasına geliyordu. Unutmuyoruz. Decline, düşmek, azalmak. Equity, eşitlik, denklik demiştik. Burada ise bir hissenin değeri demiştik değil mi? Equity, eşitlik, denklik, hissenin değeri. Unutmuyoruz equity. Inflation. Inflation zaten Türkçe'de çok kullandığımız kelime. Maalesef ki maruz kaldığımız da bir kelime. Enflasyon diyoruz arkadaşlar. Direkt Türkçesi. Net. Net de tüm giderler çıkarıldıktan sonra elimizde kalan. Capital.
Per capita arkadaşlar kişi başına düşen demekti. Unutmuyoruz değil mi? Regulate, regüle etmek demiştik regulate için. Yani düzenlemek, to control, kontrol etmek. Subsidy. Subsidy kelimesi neydi? Subsidy kelimesi ise devlet teşviği, desteklemek ama bu genelde ne olur? Parasal destek olur. Tangible. Tangible kelimesi somut, elle tutulur, gözle görülür demekti. Şimdi isterseniz alıştırmalar kısmına geçelim.